Değerli dostlarım, bugün sizlerle şu hadisi paylaşmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sevgililer sevgilisi, aleyhi ekmelü't tehaya, Server-i Asfiya, Hatemul Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Şu üç şey kimde olursa Allah Celle Celaluhu hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet gününde onu arşının altında gölgeleyecek. Zor zamanlarda abdest almak birincisi. Bu kimde bulunursa ve karanlıklarda, karanlık zamanlarda yağmurun, çamurun, camiye ulaşmanın zor olduğu zaman dilimlerinde mescitlere gitmek ve aç insanları doyurmak. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu üç şey kimde bulunursa, yani abdesti en zor zamanlarda dahi olsa tam almak, karanlıklarda mescitlere gitmek, hiçbir engeli daha doğrusu mescitle kendi arasında görmemek ve üçüncüsü de açı doyurmak büyük bir özellik, büyük bir kazanç olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından bizlere hatırlatılıyor. Bu üç özelliği kendisinde barındıran insan, unutmayalım ki hiçbir gölgenin olmadığı o mahşer yerinde terin kimisinin dizinde, kimisinin göbeğinde, kimisinin boğazında, kimisinin de boyunu aştığı o herkesin nefsi nefsi dediği yerde Allah Celle Celaluhu arşının gölgesinde onu dinlendirecek, onu orada gölgelendirecektir buyuruyor iki cihan güneşi. Allahu Azimüşşan abdestine dikkat eden, mescitle kendi arasında hiçbir engel tanımayan ve komşusu aç iken kendisi tok yatan bizden değildir fermani Resulullah'ın bizlere öğüdünü en güzel bir şekilde yaşamayı nasip eylesin.